Merhaba gençler, güzel bir çember sorusuyla karşınızdayız. Kısa kenarın uzunluğu altmış santim olan dikdörtgen biçimindeki bir masanın üzerine daire biçiminde bir örtü merkezi masanın merkeziyle çakışık şekilde örtülüyor. Bu örtünün masanın kısa ve uzun kenarlarından aşağıya doğru sarkan kısımların zemine olan en yakın uzaklıkları şekildeki gibi otuz ve kırk santim olarak gösterilmiştir. Masanın yerden yüksekliği kaç santimetredir? Arkadaşlar şöyle diyelim. Şu örtünün ucunun masaya olan uzaklığına A birim diyelim. O zaman şurası da A artı on olması gerekiyor. Çünkü her iki tarafta da masanın yere olan uzaklığı eşittir. Şimdi bu şekli şöyle bir düşünelim. Çemberimizi çizelim. Şuraya masamızı çizelim. Şimdi bu dikdörtgen olduğu için bu kirişler birbirine eşit ve şuradaki iki kiriş de birbirine eşit. Şimdi çemberin merkezi ile dikdörtgenin merkezi aynıysa burası dikdörtgenin köşegeninden kesiştiği nokta. Şurası merkezimiz olsun. Şimdi gençler, şurası altmış santim çapında bir kirişimiz. Merkezden bu kirişe bir dikme indiğimiz zaman kirişimizi ne yapıyorduk? İki eşit parçaya bölüyorduk. otuza otuz. Şimdi şuradan da bir dikme indiğimiz zaman yeni bu kirişi iki eşit parçaya bölecek. Şuradaki parçanın uzunluğu otuz ise burası otuz. Şimdi masanın yerden yüksekliği otuz artı on artı A'dan kırk artı A'ydı. O zaman buraya ne kalacak arkadaşlar? A artı on. Şu parçada A birim. Şimdi şuraya baktığımız zaman yarıçaplar otuz artı on artı A'dan yarıçapımız kırk artı A. O zaman şuradaki yarıçapımız da yine aynı şekilde düşündüğümüz zaman şuranın tamamı da kırk artı A olacağı için burası kırk. E şimdi şurada bir dik üçgen elde ettik. otuz, kırk, elli. E buradan da yarıçapımız elli geldi. kırk artı A elliye eşitse A dediğimiz uzunlukta on birim. Masanın yerden olan uzaklığı neydi arkadaşlar? kırk artı A'dan yani elli. Aradığımız doğru cevap Adana. Arkadaşlar iyi çalışmalar, kolay gelsin.